Ben sana bir tane biri buldum. Hem böyle hamarat hem güzelmiş. Onunla evlenmeni istiyorum.
Direkt evlenecek miyim yani?
Evet, bir tanışın, konuşun. Eğer sana uygun değilse yani evlenmezsiniz ama ben senin seveceğine eminim yani.
İnşallah bakalım.
Telefonum çalıyor ya, bir dakika. Alo,
Alo, merhaba.
merhabalar.
Oğlum yaşı geldi. Evlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Acaba oğlumuzla kızımızı tanıştırsak?
Siz, siz kimsiniz ya, öyle ben öyle herkese veremem kızım yani. E, kimlerdensin?
Benim babamın ismi Dodo. Belki tanırsınız.
Dodo. Hangi Dodo? Bırak evindeki Dodo.
Evet, o. Onun kızıyım ben.
Aa, sen onun kızı mısın?
Evet.
Ha.
Ya biz sizinle
Bence e, bu konuları bir kahvede falan konuşsak daha iyi olur sanki ya. Çünkü telefondan belli olmaz.
Alo.
Alo selamünaleyküm hacı, ne yapıyorsun?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de bu akşam bize gelecektim ya.
Bu akşam mı?
Hmm.
Allah ben de seni arayacaktım, size geleyim mi de. Tamam gelirim o zaman ya.
İyi hacı, buyur gel bakalım akşam.
Da, görüşürüz.
Ararsın gelmeden önce. Hadi görüşürüz.
Tamam tamam görüşürüz.
Kimdi o?
Arkadaşım ya, tanımaz.
He, anladım.
Ya şimdi sana bir tane şey çıktı, damat adayı çıktı.
Ne damat adayı ya?
Ama çok yakışıklı, tamam mı? Hem hem zengin hem çok yakışıklı.
Ya ne saçmalıyorsunuz siz ya?
Ya hem zengin hem çok yakışıklı işte, ne oldu?
Tamam ben tanımadığım bir insanla evlenmem ki.
Ya hayır, evlen demiyorum. Tanışmaya gideceğiz akşam. Akşam yemeğe çağırdılar, yemeğe gideceğiz.
Yemeğe çağırdılar bir de.
Evet. Ya gideceğiz sadece ya. Çok şey yapma. Biraz şık giyin ama.
misafirler şimdi gelecek birazdan. Onlara karşı saygılı ol sakın. Hani yanlış bir şey yapma.
Ya anne, ben tanımadığım insana nasıl yakın davranabilirim ya?
Ya oğlum tanışacaksınız işte.
Allah Allah ya. Köyden bulmuş getirmiş ya. Tamam anne hadi.
Köyden bulmadım. Neyse.
Şehirden mi buldun?
Evet buradalar. Hemen komşumuz sayılabilir. Neyse gel Diana.
Allah Allah ya.
Gel anne.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ee, merhaba, hoş bulduk.
Oldu.
Merhaba. Anne bu ne ya?
Evet.
Gözünün yağını yiyeyim ya.
Bu.
Kızım şuraya otursana.
Nereye oturayım baba?
Çocuğun yanına otur.
Ya baba saçmalama ya.
Sus sus, çabuk çabuk. <clears throat>
Bakıyorum ben ya.
Tamam.
Hoş geldin hacı, buyur gel.
Hoş bulduk. Koko teyze nerede ya?
Kanka bizim bizim misafirimiz var da biz yukarıda takılırız ya. Sıkıntı yok. Gel.
Merhaba.
Yemeklerimizi alalım bizim, merhaba.
Ay hoş geldin Miraç.
Koko teyze.
Hoş geldin. Hoş
Bu kim?
Ne?
geldin.
Miraç mı? Aa,
He?
Tanışıyor musunuz siz?
Onu tanışıyor musunuz?
Oo.
Tanışıyor musunuz siz ya?
Konuşuyor musunuz?
Şey yok.